Hazreti Davut aleyhisselam, İslam tarihinde büyük bir peygamber ve hükümdar olarak önemli bir yere sahiptir. Onun hayatı iman, cesaret, adalet ve hikmetle örülmüş bir destandır. Özellikle Calut ile olan mücadelesi, inancın ve cesaretin insanı nasıl yüceltebileceğini gösteren eşsiz bir örnektir. Hazreti Davut, İsrailoğullarının yaşadığı Filistin topraklarında Beytüllahim'de dünyaya gelmiştir. Babası İşail'in en küçük oğluydu ve çobanlık yaparak sürülerini otlatırdı. Bu sakin hayatında Allah'a olan sevgisi ve bağlılığı her geçen gün artıyordu. Geceleyin yıldızların altında tefekkür eder, Rabbine dua eder ve ona yakınlaşmak için çaba sarf ederdi. O dönemde İsrailoğulları Filistinlilerle sürekli çatışmalar içindeydiler. Filistinliler güçlü orduları ve üstün silahlarıyla İsrailoğullarına büyük baskı yapıyorlardı. Özellikle devasa cüssesi ve savaş becerisiyle tanınan Calut büyük bir tehdit oluşturuyordu. Her gün savaş meydanına çıkarak İsrailoğullarına meydan okur ve "Aranızda benimle savaşacak yiğit yok mu?" diye haykırırdı. Bu meydan okuma karşısında kimse cesaret edemiyor, korku içinde bekliyordu. Bir gün Hazreti Davut'un babası İşail, Kral Talut'un ordusuyla savaşa katıldığını öğrenince Hazreti Davut'u erzak ve haber götürmesi için cepheye gönderdi. Cepheye vardığında Calut'un meydan okuması ve İsrailoğullarının korkak tavırları Hazreti Davut'u derinden etkiledi. Kardeşlerine ve diğer askerlere "Bu adam kim ki Allah'ın ordusuna hakaret ediyor?" diye sordu. Kardeşleri onun bu ilgisinden rahatsız olup "Sen ne yapıyorsun burada, sürüyü bırakıp gelmişsin" diye çıkıştılar. Ancak Hazreti Davut cesaretle Talut'un huzuruna çıkmaya karar verdi. Talut'a giderek "Ben Calut'la savaşmak istiyorum" dedi. Talut, genç ve tecrübesiz görünen Hazreti Davut'a şaşkınlıkla bakarak "Sen henüz bir delikanlısın, buna hazır değilsin" dedi. Ancak Hazreti Davut, çobanlık yaparken Allah'ın izniyle aslanları ve ayıları alt ettim. Calut da onlara benzer, Allah dilerse onu da yenebilirim diyerek kararlılığını gösterdi. Talut, onun imanına ve cesaretine ikna olarak ona izin verdi. Talut, Hazreti Davut'a kendi zırhını ve silahlarını verdi. Ancak Hazreti Davut, zırhın ve silahların ağırlığı altında hareket edemediğini fark etti ve bunları çıkararak sadece sapan ve birkaç düzgün taş alarak savaş alanına çıktı.
Calut, karşısında genç ve zırhsız bir delikanlı görünce alay etmeye başladı. "Bana karşı sopayla mı geliyorsun, ben köpek miyim?" diye küçümsedi. Hazreti Davut ise sakin bir şekilde, "Sen bana kılıç, mızrak ve kalkanla geliyorsun. Ben sana alemlerin Rabbi olan Allah'ın adıyla geliyorum" diyerek inancını dile getirdi. Calut öfkeyle ona doğru ilerlerken Hazreti Davut sapanına bir taş koyup tüm gücüyle fırlattı. Taş Calut'un alnına isabet etti ve dev savaşçı yere yığıldı. Bu beklenmedik zafer İsrailoğullarının moralini yükseltti. Filistinliler ise liderlerinin ölümünden sonra paniğe kapılarak kaçmaya başladılar. İsrailoğulları bu fırsatı değerlendirerek düşmanlarını bozguna uğrattılar. Bu zafer Hazreti Davut'u halkın gözünde yüceltti. Cesareti ve Allah'a olan sadakati herkes tarafından takdir edildi. Kral Talut, Hazreti Davut'u yanına alarak ona önemli görevler verdi. Hazreti Davut, ordunun komutanlarından biri oldu ve birçok başarılı savaşa imza attı. Ancak zamanla halkın Hazreti Davut'a olan sevgisi Talut'un kıskanmasına yol açtı. Sokaklarda Talut binlercesini öldürdü, Davut ise on binlercesini şeklinde şarkılar söyleniyordu. Bu durum Talut'un kalbinde kıskançlık ve haset duygularını yeşertti. Talut, Hazreti Davut'u ortadan kaldırmayı düşünerek onu tehlikeli görevlere gönderdi. Ancak Hazreti Davut her seferinde başarıyla geri döndü. Bir gün Talut sarayında Hazreti Davut'u öldürmeye kalktı. Fakat Hazreti Davut bunu fark edip kaçtı. Bu olaydan sonra Davut aleyhisselam bir süre dağlarda ve mağaralarda saklanmak zorunda kaldı. Bu zorlu dönemde Allah'a olan inancını hiçbir zaman kaybetmedi. Yanında ona sadık bir grup insan vardı ve birlikte zorluklara göğüs gerdiler. Hazreti Davut, Talut'a karşı kin beslemedi ve ona zarar vermek için hiçbir zaman fırsat aramadı. Bir rivayete göre Hazreti Davut bir mağarada saklanırken Talut da oraya geldi ve uykuya daldı. Yanındakiler, "Fırsat bu fırsat, onu öldürelim" dediler. Ancak Hazreti Davut, "Allah'ın meshettiği bir hükümdara el kaldırmam" diyerek bu teklifi reddetti. Sadece Talut'un kapanından bir parça keserek ona ne kadar yakın olduğunu gösterdi. Talut bir savaşta hayatını kaybettikten sonra İsrailoğulları Hazreti Davut'u kral olarak kabul ettiler. Hazreti Davut, hükümdarlık döneminde adalet ve hikmetle halkını yönetti. Allah ona peygamberlik verdi ve hikmetle donattı.
Kudüs'ü fethederek İsrailoğullarının başkenti yaptı. Hazret Davut, hüküm verirken her zaman adil olur, halkının ihtiyaçlarını gözetirdi. Onun döneminde İsrailoğulları büyük bir refah ve huzur içinde yaşadı. Aynı zamanda sanata ve mimariye de önem verdi. Kudüs'te büyük yapılar inşa ettirerek şehri güzelleştirdi. Allah, Hazreti Davut'a Zebur adlı kutsal kitabı indirdi. Zebur, ilahiler ve dualarla dolu bir kitaptır. Hazreti Davut, güzel sesiyle Zebur'u okurken, dağlar ve kuşlar da onunla birlikte Allah'ı tesbih ederdi. Bu mucizevi durum, onun Allah'a olan yakınlığını ve sevgisini gösterir. Hazreti Davut ibadete büyük önem verir. Geceleri kutsal kitabını okur, zikreder, belirli günleri oruçla geçirir ve sürekli olarak Allah'a şükrederdi. Onun ibadeti halkına örnek oldu ve toplumun manevi yönünü güçlendirdi. Hazreti Davut ayrıca demiri yumuşatma ve şekillendirme mucizesine sahipti. Ellerindeki demiri işleyerek zırhlar ve çeşitli eşyalar yapardı. Bu zırhları satarak geçimini sağlardı. Böylece helal kazançla yaşamını sürdürür, çalışmanın ve alın terinin önemini vurgulardı. Peygamber olmasına ve hükümdar olmasına rağmen kendi emeğiyle geçinmeyi tercih etmiştir. Bir gün iki kişi arasında bir anlaşmazlık çıktı ve Hazreti Davut'a başvurdular. Bir kişi diğerinin koyunlarının tarlasına zarar verdiğini söyledi. Hazreti Davut koyunların verilmesine karar verdi. Ancak oğlu Hazreti Süleyman daha adil bir çözüm olabilir. Koyunların sütünden ve yününden tarlanın sahibi faydalansın, tarlayı da koyunların sahibi eski haline getirecek kadar çalışsın diyerek daha hikmetli bir çözüm önerdi. Hazreti Davut, oğlunun bu önerisini kabul ederek hükmünü değiştirdi. Bu olay onun adalet ve hikmete olan bağlılığını gösterir. Hazreti Davut'un hayatı, iman, cesaret, adalet ve hikmetle dolu bir yaşamın örneğidir. Onun hayatından çıkarılacak birçok ders vardır. İnancın gücü, cesaretin önemi, adaletin değeri, çalışmanın fazileti ve Allah'a olan bağlılık, huzur ve bereket getirir. Hazreti Davut'un Calut ile olan mücadelesi günümüzde de ilham verici bir hikaye olarak anlatılmaktadır. Zorluklar ve engeller karşısında inanç ve cesaretle hareket etmek, imkansız görünen hedeflere ulaşmamızı sağlayabilir. Kendi içimizdeki Calut'u yenmek için Hazreti Davut'un hayatından ilham alabiliriz. Onun hikayesi Allah'a olan bağlılığın ve inancın insanı yüceltebileceğini gösteriyor.
Bu destan, nesiller boyu anlatılmaya ve öğüt alınmaya devam edecektir. Bizlere destek olmak ve daha fazla kişiye ilham olmak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olalım inşallah.